Merhaba, ben Enes. Çekimleri yaptığım bu ofisimde üç yıldır Philips'in Hue ışıklarını kullanıyorum. Burada gördüğünüz tüm ışıklar. Bugün ise oyun deneyiminizi bir üst seviyeye çıkartacak Philips'in Hue Gamer Pack'lerini inceleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi dört farklı paket şeklinde alabiliyorsunuz. Bugün inceleyeceğimiz Pro Console Gamer olarak geçiyor. Ben bu sete ekstra olarak altmış beş inç televizyonlarda takılan bir ışık da ekledim. Bu sette gördüğünüz bir adet Philips Hue köprüsü, bir adet H D M I eşleşme kutusu, bir adet Large Hue ışık tüpü mevcut. Bu ürünleri set halinde alabilir veya tek tek alarak da bir set kurabilirsiniz. İlk olarak bu H D M I eşleşme kutusu ne işe yarıyor ondan bahsetmek istiyorum. Bu eşleşme kutusunun üzerinde dört adet H D M I çıkışı ve bir adet H D M I girişi mevcut. Bu H D M I girişlerine konsol bağlayabiliyorsunuz. PlayStation, Xbox veya bir T V Box veya Apple T V bağlıyorsunuz. Diğer kablo ise televizyona gidiyor. Yani bu cihaz gelen görüntülerdeki renk sinyallerini alarak ışıkların senkron bir şekilde yanmasını sağlıyor en basit anlatımıyla. Yani bir nevi bu Philips'in Ambilight televizyonlardaki özelliği yaşıyorsunuz Philips ışıklarınızda. Yani oyunlarda ve filmlerde görüntü anlık olarak ışıklarla senkron bir şekilde yandığı için ekrandaki görüntüyle aynı ambiyansı oluşturuyor. Yani bu sayede içeriği izlerken kendinizi kaptırabiliyorsunuz ve daha keyifli bir kullanım deneyimi sağlıyor. Yine ekstra olarak bu H D M I Sync cihazını kullanmadan da hem bu televizyon arkasına veya monitör arkasına takılan ışığı hem de bu tüp şeklinde olan uzun ışığı ayrı olarak uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Özellikle aydınlatma ürünlerinin ruh halimize etkisi çoğu ürüne kıyasla daha yüksek oluyor. Yani ışıkların renklerini değiştirmek bile modunuzu yakalamanıza yardımcı olabiliyor. Yine bu köprü cihazı sayesinde Wi-Fi ağına bağlanarak siz evde yokken ışıkları uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Sesli kontrol imkanı da mevcut. Yine tüm ışıkları farklı rutinlerde yakabilirsiniz. Zamanlayıcı özel ışık sahneleri oluşturmaya da imkan tanıyor Philips Hue uygulaması. Evet, uzun bir girişten sonra ürünlerin güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. İlk olarak bu Philips'in Hue köprüsünden başlamak istiyorum. Böyle bir kutuyla birlikte geliyor. İçerisinden köprünün kendisi, arka kısmında Ethernet girişi ve güç girişi mevcut. Üst kısmında da eşleşme butonu bulunuyor. Güç adaptörü ve modemle bağlantı için bir Ethernet kablosu geliyor kutu içerisinden. elli akıllı ışığa kadar bu Hue'nun bridge köprüsüne bağlayabiliyorsunuz. Yani bu köprü sayesinde buradaki tüm ışıklar senkron bir şekilde birbirleriyle iletişim kurarak çalışıyor. H D M I Sync cihazına geldiğimiz zaman ise böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden bir metre H D M I kablo, elektrik adaptörü, bu adaptör üzerinde iki farklı giriş de mevcut.
Bu da güzel olmuş. Yani yanına iki adet farklı ışığı da buradan güç alabilir bu adaptör üzerinden. H D M I eşleme cihazını Hue Sync uygulamasıyla kullanıyoruz. Uygulamadaki adımları takip ediyoruz ve kurulum tamamlanıyor. İlk kurulumda bir güncelleme geldi ve yaklaşık olarak yirmi dakika sürdü. Bu cihaz üzerinde bir adet giriş ve dört adet çıkış bulunuyor. Bir girişi televizyona bağladıktan sonra diğer girişlere PlayStation, Xbox, T V Box veya bir Apple T V gibi multimedya veya oyun konsollarını bağlayabiliyoruz. Bu cihaz gelen görüntülerdeki sinyalleri eşleyerek televizyona veriyor. Yine ekstra olarak Hue köprüye de bağlı olduğu için diğer ışıkları da aynı şekilde senkron bir şekilde çalıştırabiliyor bu cihaz. Hem cihazın üzerindeki tuşla hem de mobil cihaz üzerinden portlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kurulum esnasında da bu portlara farklı isimler de verebiliyorsunuz. Yine cihaz üzerinde kızılötesi bir algılama özelliği de bulunduğu için eğer televizyonunuz veya konsolunuzda erişim sağlıyorsanız kumandanız üzerinden bu Sync Box'ı da kontrol edebilirsiniz. Yine mobil uygulama üzerinden direkt bu eşleşme cihazını kapatma özelliği de mevcut. Yine bu eşleşme cihazında yüksek kaliteli görüntü biçimlerini de destekliyor. dört K, Dolby Vision, H D R on Plus gibi. Ancak burada dört K altmış hertz'e kadar destekliyor. Yani dört K yüz yirmi hertz desteği mevcut değil. Yine ek olarak uygulamasında yer alan H D M I giriş portundan da sinyal varsa doğrudan direkt ışık senkronunu açma, kapatma gibi veya otomatik olarak portlara göre başlatma gibi ayarlar da mevcut. Burada önemli bir nokta açısından akıllı televizyonunuzun kendi işletim sistemi üzerindeki uygulamaları kullanırken bu Sync Box'ı kullanamıyorsunuz. Yani sadece H D M I üzerinden bir görüntü kaynağı bağladığınız zaman çalışıyor. Işık tüpüne gelecek olursak bendeki large versiyonu, bunun bir küçük versiyonu da mevcut. Böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden elektrik adaptörü ve ara Hue köprüsü geliyor. Böyle bir alyan anahtar da geliyor. Köşe kısımları açılıyor ışık tüpünün. Yani isterseniz duvara veya isterseniz de bir üst rafa monta edebiliyorsunuz. Işık tüpü kendi içerisinde üç yüz kırk derecede dönebiliyor. Bu açıdan isterseniz de herhangi bir köşeye koyun, oldukça şık duruyor. Yine bunu Hue uygulaması üzerinden ışık ekle butonuna basarak adımları takip ederek kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Kendi içerisinde de üç farklı şekilde de yanabiliyor. Yani renkleri karıştırarak da yanabiliyor. Bu açıdan da göze hoş gelen bir görüntüsü var. altmış beş inçlik led şerit aydınlatmaya gelecek olursak bunun elli beş inçlik televizyon ol-, için olan versiyonları da mevcut. Böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Bu led şerit epey kalın yapıda, kauçuk bir hissi var. Yani ne çok yumuşak ne de çok sert, sağlam bir dokusu var. Kutu içerisinden kurulum kağıdı, televizyonun arkasına montaj için iki köşe ve üç aralar için üç M bant yapışkan bulunan aparat çıkıyor. Yine elektrik adaptörü ve ara Hue köprüsü de geliyor. Işık gelen kabloyu köprüye, oradan da adaptöre takarak çalıştırıyoruz. Eşleşme için yine Hue uygulamasını kullanıyoruz. Sağ üstte ışık ekleye basıyoruz. Direkt ışık çıkıyor.
Buradan ışığa isim vererek kurulum için videolu şekilde adımları takip ediyoruz. Bu güzel olmuş. Yani televizyonun arkasına montaj işlemini buradaki videolarla birlikte takip edebilirsiniz. Işığın konumunu ve yüksekliğini de ayarlayabiliyoruz. Bu arada bu tüm kurulum işlemlerini gerçekleştirirken modemin iki nokta dört gigahertz desteğinin bulunması gerekiyor.
H D M I eşleme kutusunun ayarlarını yapabilmek için Hue Sync uygulamasını açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi video, müzik ve oyun olarak üç farklı mod mevcut. Şu an PlayStation beş bağlı. Gördüğünüz gibi buradan Xbox ve Apple T V olarak veya dördüncü H D M I'ye takarsanız kaynaklar arasında geçiş yapıyorsunuz. Yine burada ayarlar kısmından bu kaynakların ismini değiştirebiliyorsunuz. Yine burada otomatik olarak kaynaklar arasında tanıma özelliğini de açıp kapatabiliyorsunuz. Burada tüm ayarların detaylı bir şekilde yapılmış. Yine burada sesli asistanlar üzerinden özel komutlar da belirtebiliyorsunuz. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi hassasiyet ayarı var. Smooth geçiş, daha hızlı geçiş, daha hızlı ve ekstrem olarak dört farklı şekilde ışığın tepkilerini de ayarlayabiliyorsunuz. Ben burada Smooth'u daha çok beğendim. Yine Smooth'un bir tık üstünü de kullanabilirsiniz. O anki görüntüye olan ışığın tepkisini ayarlamanızı sağlıyor. Yine bu alt kısımdan da parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Şu an oyun modunda gördüğünüz gibi PlayStation beş bağlı ve şu an evet şu an gördüğünüz gibi oyundaki renklere göre canlı olarak birebir de ışıkları yakıyor. Yine burada ayarlar kısmına baktığımız zaman burada eğlence alanlarındaki ışıkların renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Ekstra buradaki H D M I eşleme cihazına bir uzaktan kumandayla eşleyebiliyorsunuz. Yine burada eğer bağladığınız H D M I portunda H D M I A R C varsa onu da açabiliyorsunuz. Bu sayede otomatikman açılıyor. Yine burada Dolby Vision görüntü desteğiyle alakalı bir ayar kısmı da mevcut. Ekstra olarak bu alt kısımdaki ışık tüpünü Hue uygulaması üzerinden de daha detaylı bir şekilde, ayrı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İki ışığı da aynı şekilde. Yani şöyle gördüğünüz gibi bu kısma ben bu ışıkları ekledim. Yani bu ışıkları normalde bu eşleme kutusunu kullanmadığınız zaman da gelip buradan istediğiniz gibi gördüğünüz gibi farklı renklerde yakabilirsiniz ve bunları da farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Yine televizyonun arkasını da gördüğünüz gibi Böyle tek renk olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu ışıkları yine diğer Hue ışıklarında olduğu gibi farklı otomasyonlarla birlikte de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada çok farklı kullanım senaryoları mevcut. Yani bu ışıkları illaki bu cihazla kullanmadan da bu şekilde harici olarak da kullanım imkanı bulunuyor.
Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak bu set gerçekten oyun zevkinizi bir üst seviyeye taşıyor. H D M I cihazı üzerinden bir oyun konsolu bağladığınız zaman veya T V Box veya Apple T V gibi cihazlar bağladığınız zaman gelen görüntülerdeki sinyalleri işleyerek tükettiğiniz içeriğin daha çok içine çeken bir deneyim sunuyor size. Siz bu set hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.